Öyle de olur. <laughs> Arasına da böyle olur. Küçük araba. <laughs> Küçük araba kullanıyor la. Ha bu küçük ya. <laughs> Küçük. E, büyük arabaya alışmışız. Şimdi bu küçük. Büyük de yani sanki yol senin. E, bu da küçük. <laughs> Küçüklüğe alışmamışım ya. Şimdi uzun yola küçük araba ben. <laughs> Büyük araba olacak ki. Oo, <laughs> sanki yol senin her taraf. Dördü de senin dört şerit. Bak. Maşallah subhanallah yollarımıza bak. İki gidiş iki geliş. Emniyet şeridi de var. Onu da sayarsansa üç gidiş üç gelir. Ama yine bu yolda kaza oluyor. Bu yolda kazalar oluyor, ölümler oluyor. E ne kardeşim sizin hayız nedir? Hayızı da bırakın yani bu kadar geniş yolda. Ne bileyim yirmi metre, yirmi metre var rahat, otuz metre bir yolda. Siz nasıl kaza yapıyorsunuz bilmiyorum ha yani. Mekanik sıkıntı hariç. Yani ben de şoförüm ama yani Rabbime şükürler olsun. Henüz bir kaza yaşamadım. otuz kırk senedir ama e, çok da görmüyorum insanlar yani ka-, taksiler kafa kafaya vuruyor. Ha bu altı şeritli yolda yani. Bakın bir, iki, üç, üç doğru altı, bir de orta yedi. Yani yedi şeritli yolda siz kafa kafaya nasıl vuruyorsunuz? Söyler misiniz kardeşim? yedi, yedi şeritli yolda. Yani zor kaldı, baktın ki araba sana doğru geliyor, emniyet şeride git. Baktın sana doğru geliyor, orta şeride git. Öbür tarafa git. Bak yani şeyde set de yoktur, görüyor musun bak. Şimdi o karşıda gelen arabayla benim ara-, arabamın arasında yirmi metre şey fark var. Ee, nasıl yani kafa kafaya vuruyorsunuz ben anlamadım. Eskiden emniyet şeridi de yoktu. Aha bir şu gidiş, öbürü de geliş, gidiş geliş tek yönlü. Efendim yine bu kadar kaza olmuyordu yani. Yani Rabbim size kaza bela vermesin de yani kafa kafaya belki tekirin patlar takla atabilirsin, tekirin patlar şarampola yuvarlanabilirsin, tekirin patlar ne bileyim e, tekir yuvadan çıkar, tekir akıstan akış kesmez, kesse de sıkıntı yok. O, yani ne bileyim akışta kaza yapılmaz. Şimdi ben kamyoncuyum ya, ondan akış makıştan bahsediyorum. Ya şimdi başka ne olur yani ön tekirin patlasa dediğim gibi belki şarampola yuvarlanabilirsin. Çok kazalar gördüm, çok araçlar kurtardım, çok araçlar düzelttim ama e şimdi bakıyorsun adam fabrikadan çıkmış ana yola otuz, otuz metre sonra arabayı yoldan çıkarmış, yan yatmış. Ulan kardeş otuz metreden kaç kilometre yaptın ki e, sen kaza yaptın? Değil mi yani?
Anlamış değilim yani. Arkadaş. Tüm şoförler, şoför kardeşlerime saygılar, sevgiler. Allah'a emanet olun. Yolunuz açık olsun. Rabbim sevdiklerinize kavuştursun. En helal, en helal, en helal kazanç senindir. Korkma. Senin hakkın yiyen sapını yesin. Öbür dünyaya kalsın. Üzülme. Kelle koltukta gittiğinde biliyorum. Rabbime emanet olun. Kardeş. Yavaş geldik mekana. Şuradan şöyle sinyalimizi verelim, sağa yanaşalım.